Artvin Kemalpaşa Kaymakamı Faruk Saygın'ın okul ziyareti sırasında bir öğretmeni azarlayarak sınıftan kovduğu iddia edildi. Kemalpaşa Kaymakamı Faruk Saygın, okul ziyaretleri kapsamında Kemalpaşa Çok Programlı Anadolu Lisesi'ne yaptığı ziyarette girdiği sınıfta kendisine "Hoş geldiniz" diyerek elini uzatan öğretmeni "Haddini bil, sınıftan çık dışarıya bekle" diyerek sınıftan kovduğu ileri sürüldü. Artvin'in Kemalpaşa ilçesinde okul ziyaretlerinde bulunan Kaymakam Faruk Saygın, Kemalpaşa Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde girdiği sınıfta kendisine hoş geldiniz diyen ve elini uzatan öğretmeni azarlayarak "Haddini bil, sınıftan çık dışarıya bekle" diyerek sınıftan kovdu. Yaşanan olayın sosyal medyada yer almasının ardından pek çok kişi yaşananlara tepki gösterdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Kemalpaşa Eğitim Sen temsilcisi Koray Emir Alioğlu, "Kimse unutmasın ki kapı kulu değil öğretmeniz" diyerek tepki gösterdi. Emir Alioğlu açıklamasının devamında şunları söyledi. Bugün çok programlı Anadolu Lisesi'nde okul ziyaretinde bulunan Kemalpaşa İlçe Kaymakamı Faruk Saygın girdiği sınıfta kendisine hoş geldiniz diyen öğretmene bu ne hadsizlik diyerek sınıftan çıkmasını, dışarıda beklemesini söylemiştir. Sınıfta bulunan diğer öğretmen arkadaşımızın bu yapılanın doğru olmadığını anlatmaya çalışmasına karşılık kaymakam "Sen kimsin, ücretli misin" diyerek tehditvari konuşmuştur. Ayrıca ücretli, kadrolu, sözleşmeli de olsa onun bir öğretmen olduğunu unutmuştur. Bizler öğretmenlik mesleğinin itibarsızlaşmasına ve tüm baskılara karşı onurumuza, haklarımıza, emeğimize sahip çıkacağız.